Yüreğim gül kokulu ellerinin hülyalarını kuruyordu vuslat için umudum varken. Bir de ekrana düşen harflerin her biri hançer olup ruhuma saplanırken duy beni. İçimdeki sinyaller umudun bahçesiyken orada açacak olan çiçekleri soldurma. Bütün kelimelerim senden bahsetmeli derken mahrum bırakma beni gül cemalinden. Hayallerimde kal yine ne olur. Ruhumda masalsı bahçeler kuran en coşkulu baharların tablosu, hicran çiçeklerine dönüşmesin duygularımda. Sen de gerçekten sevmişsen, taviz vermemelisin haklı davandan. Anılarımda yerini almasını istediğim tek şey, gönül sarayımdaki bütün desenlerimde solmayan umut çiçeğim sen olasın istiyorum. Böyle yaparsan başaramam. Öyle yer etmiştin ki kalbimde, cümlelerimde yer alacak bütün kelimelerin sadece seni anlatmasını istiyorum. Pes edersen başaramam.